Ben 14-15 yaşlarında av merakım vardı. Böyle ava giderken ava gittik bir gün, 4-5 kişi var. Acayip bir şey var böyle, kar yağıyor. Karda ava gidilmez halbuki. Ördek bekliyor barajın kenarında. Beklerken beklerken bir kar tuttu, bir kar tuttu. Acayip bir kar tuttu. Lan ondan sonra gelirken yolda kafama kar yağmış. Bir buz tuttu kafam. Acayip buz tuttu. Ondan sonra şöyle baktım, kipriklerimden buz akıyor şuradan. Kipriklerde buzu bilin mi? Öyle akıyor. Tam şöyle şuralardan akıyor. Ondan sonra ördekler geldi baraja. Kenarda bekliyor. Evsin yaptık ama. Evsin içinde ateş yanıyor. İfil ifil böyle. Acayip bir ateş yanıyor. Isındık bayağı ateşte daha. Ördekler bekliyor. Beklerken beklerken bir kuren ördek geldi. Ördeğe bir sıktım. Pa! Bir diğer sıktım. Ta! Baktım iki tane ördek kalmış. Ama ördek çoğu olur. Kuremi. Yalnız bir 4-5 kişi var. Onlar da sıkmış. Onlarda da kalmış 3-4 tane. Acayip ördek yedik o gün. Ördeğin tadı bir iyi olurmuş. Bu ördeğe şeyde yapacağım böyle. Düdüklüye attın mı? Düdüklüde acayip ördek oluyor. Ördek bir iyi oluyor, bir iyi oluyor. <laughs> Acayip. Ördeğe düdüklüde yapacağım kesinlikle. Neyse bir günde tavşana gidelim dediler. Hafkiye çıktık. Lan Hafkiye'de tavşana bir baktım. Kocaman tavşan. Bir geliyor ama geçiyor bir. Tavşana yandan bir sıktım. Çat! Bir diğer sıktım. Çat! <laughs> Tavşanın baktım yambul yumbul gidiyor tavşan. Yağmış kurşun. Koştum arkadan. Lan dedim, bir diğer sıksam şimdi ölür. Saçmadan yiyemek bunu. Yakalayayım dedim. Keseyim. Yakalamaya gittim tavşanı. Baba bir sıçrarmış tavşan. Nasıl sıçrıyor? Havalara uçuyor. Neyse baktım yakalanacak gibi değil. Bari dedim şunun ayaklarına sıkayım. Halbuki koca tüfek sıkıyorum. 100 tane saçma var içinde. Ayağına mı diyer, karnına mı diyer, sırtına mı diyer bilemem ki. Nereden bileceğim? Nereden bileceğim ya? Nereden diyeceğim?
Ne oldu arkadaşlar? Çok mu ağrıdı dizleriniz? Hı?
Evet.
Hiç vuramıyorsunuz ama terli elime. Niye vuramıyorsun?
Vurdum ama demin.
Ben 5 kere vurdum baba.
Vuramadın ya, vuramadın ya.
5 kere vurdum, ne
Vurdum şöyle.
Vurdum olur mu?
vuramadım. Vurdum ya hep.
Nerede vurdun da vurdum diyorsun lan?
<laughs> Yine vurdum.
O sayılmaz. Vurdun mu? Şöyle elim orada kalması lazım.
Sayılmaz. Senin elin jet gibi. Bize iyi alakası yok.
Sıyırdı elim.
<laughs>
Gidiyor.
Bitti mi?